Bazen kalbimizin en derin yerinde öyle sözler vardır ki dilimizden dökülmez. İçimizde sessiz çığlıklar yükselir. Kimse bilmez, kimse duymaz. İnsanlar yüzümüze bakar ama içimizde kopan fırtınadan habersizdir. İşte tam da o anlarda kalbimizden yükselen en sessiz duayı bile işiten bir Rab vardır. O, bütün gizlilikleri bilen kalplerin sahibidir. Allah. Kur'an'da buyrulur. Lokman Suresi 23. ayet. Şüphesiz ki o göğüslerde saklı olanı bilendir. Demek ki bizim dile getiremediğimiz dualarımızı, hatta kelimeye dökemediğimiz dertlerimizi Rabbimiz işitiyor. İnsanlardan gizlediklerimizde o biliyor. Bile o biliyor. Çünkü o kalplerin sahibidir. Sessiz çığlıklarımız. Hayatta bazen kırılırız, dostlarımız bizi anlamaz, ailemizle konuşamayız, içimizi dökecek birini bulamayız. Ama kalbimiz hep konuşur. Sessiz çığlıklarımız vardır. Affedilmeyi dileriz ama utanırız. Güç isteriz ama kimseye söylemeyiz. Bir çıkış yolu ararız ama sesimizi çıkaramayız. İşte bu sessizlikte bile Allah kulunu yalnız bırakmaz. Çünkü o duaların gizlisini de açığını da işitendir. Peygamberlerin sessiz duaları. Peygamberlerin hayatına baktığımızda bile bunu görürüz. Hazreti Yunus Aleyhisselam balığın karnında yapayalnız kalmıştı. Orada haykıramadı, kimseye seslenemedi ama kalbinden gelen şu dua ile kurtuldu. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Allah bu sessiz çığlığı duydu ve onu kurtardı. Hazreti Meryem Aleyhisselam doğum sancısıyla yapayalnız kalmıştı. O an sadece Rabbine yöneldi. Rabbimiz onun halini gördü ve hurma ağacını onun için eğdirdi, suyu akıttı. Hazreti Yakup Aleyhisselam yıllarca oğlu Yusuf'un özlemiyle yandı. İnsanlara değil sadece Rabbine dedi ki ben kederimi de hüznümü de yalnız Allah'a arz ediyorum. Yusuf Suresi 86. ayet. Bu örnekler bize şunu hatırlatır. Sessizliğimizde bile Allah yanımızda. Kalbin konuşması. Rabbimiz dualarımızı işitmek için dudaklarımızdan dökülmesini şart koşmaz. Çünkü duaların gerçek adresi de dildir. Ama asıl merkezi kalptir. Kalpten yükselen samimi niyetler, gözlerden dökülen yaşlar dudaktan çıkmasa bile doğrudan Allah'a ulaşır. Bazen sadece içimizden Ya Rab demek bile bir duadır. Bazen gözyaşımız da dua olur. Bazen derin bir iç çekiş en içten yakarışımızdır. Ve Allah bunların hepsini duyar. Biz ne yapmalıyız? Sessiz kalbimizi Allah'a açmalıyız. İstediğimizi söylemekten utanmamalıyız. Çünkü Rabbimiz bizi bizden daha iyi tanıyor ve biliyor. Dertlerimizi insanlara değil, önce Allah'a anlatmalıyız. Sessizlikte, yalnızlığımızda, secdede içimizden geçenleri Rabbimize dökmeliyiz. Unutma, insanlar duymasa da Allah seni duyar. İnsanlar görmese de Allah görür. İnsanlar anlamasa da Allah bilir.
Güzel bir kapanışla bitirelim kıymetli dostlar. Kalbindeki sessiz çığlıkları Rabbine aç. Çünkü O seni her an dinliyor. Dualarının cevabını belki hemen görmeyeceksin ama bil ki her Ya Rab deyişin Allah'ın katında bir yankı buluyor. Ve gün gelecek, senin en sessiz çığlığını bile dünyadaki ve ahirette karşılıksız bırakmayacak olan Rabbin sana diyecek ki Kaf suresi 16'da ben kuluma şah damarından daha yakın.